Gençler konusunda bir soru sormak istiyorum. Siz de Karamürsel'in gençlerinin içinde olan bir başkan olarak en temel problemleri nedir sizce gençlerin Karamürsel'de ve buna nasıl bir çözüm üretilebilir?
Gençler evet gerçekten çok ciddi problemlerle yüzleşiyorlar Karamürsel'de. Bunların başında bence en temel konulardan bir tanesi aslında ülkenin de gündemi olan, İçişleri Bakanlığı'nın ciddi manada gündemi olan bir konu. Tabii ki uyuşturucu çok küçük yaşlara inmiş durumda ve bununla alakalı belki belediye direkt olarak dahil olamıyor konuya, ancak kolluk kuvvetlerinin burada direkt müdahaleleri olabiliyor. Burada belediyeyi kesinlikle sorumluluk noktasında bir kenara ayıramayız. Çünkü belediye de dolaylı yoldan bu işten sorumlu oluyor ve biz kendimizi bu noktada ayıramayız. Belediye olarak, burada idareciler olarak dolaylı yoldan gençlerimize farklı seçenekler sunarak, sporu ve sporcuyu destekleyerek, gençlerimizin önüne farklı opsiyonlar koyarak, bir gençlik merkezi oluşturarak, burada farklı bakış açısına sahip tüm gençlerimizi toplayarak bunun önüne bir nebze de olsa geçmiş bulunabiliriz. Bununla alakalı da projelerimizi yine dediğimiz gibi sıralıyoruz. İnşallah 3 Mart aday tanıtım toplantımızda da bununla alakalı konuşmalarımızı daha detaylı bir şekilde yapacağız. Ancak gençlerin buradaki önemli olan konu, gençlerle ilgili önemli olan konu kendilerine bir seçenek sunulması. Bugün Karamürsel gençliğine baktığınız zaman Karamürsel sahiline gidip belki bir kafede oturup çay ve sigara içmek dışında başka bir alternatiflerinin olmadığını görürsünüz. Etrafımızda belki belli başlı spor salonları yeni kazandırılan, ilçemize yeni kazandırılan bir havuzun, yarı olimpik havuzun da olmasıyla birlikte bu bir nebze çözülmüş durumda, ancak hala problemler devam etmekte ve özellikle sporun ve sporcunun desteklenmesi noktasında ve sporun da turizme katkısı noktasında ciddi eksiklerimiz bulunmakta. Ve bununla alakalı da hem Kocaeli Büyükşehir'le görüşülerek Karamürsel'in özellikle atasporuyla alakalı ne kadar değerli bir konumda olduğunu hatırlatmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü baktığınız zaman atasporuyla alakalı çok ciddi başarıları olmasa da çok güzel tarihi olan çok da küçük ilçeler var ve bu noktada çok ciddi anlamda pazarlama stratejisiyle birlikte Güzel bir spor turizmini ilçelerine katmış durumdalar. Bizler Karamürsel'de bulunan bu spora gönül vermiş insanlarla da görüştüğümüz zaman kesinlikle Karamürsel Belediyesi'nin burada eksik kaldığını, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin çok ciddi manada eksik kaldığını duyuyoruz ve bunlarla alakalı da kesinlikle kendilerine hak veriyoruz. Çünkü baktığınız zaman 3 tane altın kemeri olan bir başka ilçe yok, bir başka il dahi yok baktığınız zaman. Ve 3 tane altın kemeri olan bir ilçe olarak bizler atasporunu nasıl olur da güzel bir stratejiyle tüm Türkiye'ye tanıtamayız? Burada yapmış olduğumuz bir organizasyon eğer atasporuyla ilgiliyse kesinlikle dolup taşan bir ilçe olmamız gerekiyor. Ama baktığın zaman Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bana göre hiçbir şekilde güreşle alakalı olmayan Seka Park'ta yaptığı güreşlerle adını duyurmaya çalışıyor. Burada ciddi manada bir yanlış görüyorum. Karamürsel dendiği zaman ilk önce akla gelecek konulardan bir tanesi atasporu. Konuşmalarımızın başında söylediğimiz gibi kesinlikle insan kaynağıyla alakalı problemi olmayan bir ilçeyiz. Burada güzel destek verildiği zaman, güzel bir şekilde taramaların yapıldığı zaman bu taramalarla birlikte çıkacak olan hedef sporcular yetiştirebiliriz diye düşünüyorum. Bu da bizim spor turizmimize ciddi manada katkı verecektir. Sadece atasporu değil, diğer spor dallarında da, futbolda, hatta basketbolda dahi çok ciddi anlamda başarılar elde etmiş sporcularımız var. Şu anda milli olan sporcularımız var. Bununla alakalı Karamürsel'in ciddi bir cevheri olduğunu düşünüyorum.
Evet başkanım, teşekkür ederiz. Şöyle bir toparlayacak olursak, hayaliniz olan bir Karamürsel nasıl olurdu? Bir iki cümleyle şöyle <clears throat> anlatsanız nasıl olurdu?
Karamürsel hayali benim için şunu ifade ediyor açıkçası. Karamürsel'de samimiyetin çok ciddi önemi olduğunu düşünüyorum. Çünkü burası aslında 60 bin nüfuslu olan, çok küçük de olmayan ancak insanların birbiriyle bir şekilde etkileşimde olduğu bir ortam. O yüzden dostluğun ve samimiyetin baki kaldığı ve mümkünse geliştirilebildiği, farklı organizasyonlarla insanların bir şekilde daha da kaynaştırılabildiği, insanların birbirine hiçbir şekilde siyasi görüş, ekonomik durum veya dini görüş gibi konularla ters bakmadığı güzel bir Karamürsel hayal ediyorum. Öncelikle bizim hedefimiz, temelimiz insan. O yüzden biz insana fokuslanıyoruz. Geri kalan her şey bununla birlikte gelişecektir.
Baktığınız zaman insanların mutluluğunda para ve maddi durum ciddi bir rol oynasa da her şey değildir. Önemli olan ortamın huzur dolu olması. Bununla alakalı da ben insanların psikolojisinde gerçekten doğanın çok ciddi manada pozitif etkisi olduğunu düşünüyorum. Ve betonarme yığınlarının arasında kalmış bir toplumun kesinlikle mutlu olabileceğini düşünmüyorum. İnsanların kaynaşabildiği ve doğal ortamıyla beraber, doğallıkla beraber bir şehir planlamasıyla beraber çok konforlu ve mutlu bir yaşam sürebileceklerine inanıyorum. Dolayısıyla burada benim için en önemli 3 tane konu var. 3 tane pilar. Birincisi samimiyet, ikincisi dostluk, üçüncüsü doğayla birlikte şehir planlaması. Bunların hepsinin bir arada olduğu bir ilçede eminim ki kesinlikle insan ayırmayan bir ilçede mutluluk kendiliğinden gelecektir diye düşünüyorum. İnşallah bunu başarabilecek bir profilde olduğumuza da inanıyorum. Bununla alakalı da insanların da temenni ve görüşlerini bekliyoruz. Nasıl daha iyi bir Karamürsel'e ulaşabiliriz? Çünkü biz baktığımız zaman daha iyi bir Karamürsel mümkün sloganıyla yola çıktık ve bunun sonuna kadar gerçekleştirilmesi için elimizden geleni yapacağız.
Tamam, teşekkür ederim başkanım. Son olarak 31 Mart günü o belediye başkan adayı olarak seçildiniz. Ertesi gün 1 Nisan'da belediye başkanlığına başladınız. <clears throat> İlk yapacağınız iş nedir?
Bildiğiniz üzere bizlerin belli başlı vaatleri oluyor bu seçim sürecinde. Bu vaatlerden en kolay uygulanabilir olanlarından başlamak itibariyle örneğin bildiğiniz üzere sahil bandında özellikle belli bir yaşın üstündeki insanların ciddi bir talebi var. Bir lavabo eksikliğinin olduğunun, bunun dışında aslında küçük çocuk sahibi bayanlarımızın da ciddi bir talebi var. Bir emzirme odalarının olmadığının ve bunlarla alakalı bir yapının çok basit olabileceğinin ve bunları Karamürsel'e kazandırabileceğimizin farkındayız. Dolayısıyla hemen hemen başladığımız ilk gün, ilk saat itibariyle vaatlerimize odaklanacağız ve yapılabilir en kolay vaatlerden başlayarak bunları teker teker tamamlamak istiyoruz. Ve burada dediğimiz gibi önemli olan konu en son baktığımda 2024-2023 faaliyet raporunu göremedim. 2022 faaliyet raporunu inceleme fırsatım oldu ama 2023 faaliyet raporunu da inceledikten sonra orada ayrılan bütçelerin ne için ayrıldığı Ne hedefle ayrıldığını gördükten sonra da kendi planımızı dahilinde güzel bir şekilde dediğim gibi hemen hemen sıralamayı yaptıktan sonra bütün vaatlerimize odaklanarak ilk sene yapabileceklerimizi hemen hayata geçirmek istiyoruz. Ve bunun akabinde kesinlikle ilk önce Büyükşehir Belediye'mizle de görüş alışverişinde bulunarak birbirlerimize hayırlı olsun dileklerinde bulunarak güzel bir şekilde burada şahıs ve parti ayırt etmeksizin başarıyı ortak bir şekilde sahiplenerek bir halka hizmetin hakka hizmet prensibiyle birlik olarak çok güzel hizmetleri başlatabileceğimizi ve bunu 1 Nisan itibariyle yapabileceğimizi çok iyi biliyoruz. O yüzden burada şahıslar önemli değildir. Burada mantalite önemlidir. Mantalitenin değişmesi gerektiği belli konularda taze kanın da gelmesiyle birlikte hızlı bir şekilde ilçeye faydalı olabileceğimize inanıyorum.
Peki başkanım, diyelim ben belediye çalışanıyım. Korkmam gerekir mi siz başkanlığa geldiğinizde bu başkan beni görevden atar mı acaba diye?
Tabii ki genelde böyle bir düşünce hasıl insanlarda. Bizler kimsenin hakkına girecek kadar cesaretli insanlar değiliz. Bizler Allah'tan korkan insanlarız. Dolayısıyla burada önemli olan bizler için haktır, hukuktur, adalettir. Kimsenin ekmeğiyle oynamak bize düşmez. Dolayısıyla sadece idareci kadroların, yönetim kadrolarının değiştiği bir belediye anlayışı olacaktır. Burada bizlerin yapmak istediği şey tüm halkımıza iş verme vaadinde bulunmamız değildir. İnsanlarımız bunu gerçekçi de bulmamaktadır. Burada önemli olan liyakatli kadroların yönetimiyle beraber hak edenin hakkını aldığı bir yönetim anlayışı sergilemektir. Burada bizlerin yapacağı kesinlikle herkesi işe almak zaten olamaz. Mevcut kadroların dışarıya çıkartılması, yeni bir kadronun oraya getirilmesi zaten olamaz. O yüzden böyle bir düşünceye kapılmaya asla gerek yoktur. Personel aynı şekilde görevine devam edecektir. İhtiyaç olması halinde belli başlı pozisyonlara belki açacağımız yeni birimler olabilir. Eğitim birimiyle alakalı ciddi bir düşüncemiz var. Çünkü okullarla alakalı ciddi bir kopukluk olduğunu düşünüyoruz. Belediye ve okullar arasındaki o köprünün de kurulabileceği bir eğitim biriminin katılmasıyla beraber dahil olabilecek belli başlı personeller olabilir. Ancak bizlerin hedefi işçi çıkarmak değil, personelin işine son vermek değil. Bizlerin hedefi Karamürsel'i çok daha iyi bir Karamürsel yapmak. Burada sadece yönetim kadrosunda bir değişiklik olacaktır. Bununla beraber mantalite olarak bir değişiklik olacaktır. Bunun da Karamürsel için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Evet başkanım, son bir soru daha sorayım. Ben halktan bir seçmen olarak, yani Karamürsel halkından bir seçmen olarak bir sıkıntım oldu. Size nasıl ulaşabilirim?
Bana çok rahat ulaşabilirsiniz. Şundan dolayı söylüyorum. Bildiğiniz üzere bir makama, mevkiye gelindiği takdirde insanlara ulaşamama gibi bir durum oluşmakta. 40 randevu alıp sonunda ileride bir tarihte ulaşma imkanı bulabilmekte. Tabii ki burada önemli olan konu bizlerin yaklaşımı. Ben kendi hayatımdan da aslında bir parça, sonuçta kendi hayatımı değiştirmeyeceğim. Ben doğal yaşamanın hem bana hem de çevremdeki insanlara daha güzel hissettirdiğini, daha güzel bir enerji verdiğini düşünüyorum. Doğal hayatıma aslında devam edeceğim. Sadece bütün odak noktamı Karamürsel'e çevireceğim. Ve mümkünse şu anda belediye binasında bulunan başkanlık makamının kapısını camdan yapacağım. Kapısını kaldırıp camdan yapacağım. İçeride biri olmadığı takdirde kapıyı tıklatmadan içeriye girebilecek bizim insanlarımız. Ve inşallah bizler de onların görev vermiş olduğu bir personel olacağız. Bizler insanlara başkanlık yapmak istemiyoruz. Bizler belediyeye başkanlık yapmak istiyoruz ve bu belediyenin ilçeye yön veren tarafını en iyi şekilde yönlendirmek istiyoruz. Bizlerin hedefi bu. Dolayısıyla bize herkes çok kolay, rahat bir şekilde ulaşacaktır. Zaten beni Karamürsel'de çokça insan tanıyor. Birebir telefon numaram da kendilerinde var. İnşallah aynı şu anda olduğu gibi buradan rahat bir şekilde yürüyüp insanlara uğrayıp sorunları varsa sorunlarını dinleyip o şekilde hayatıma çalışmaya devam etmek istiyorum. Günüme öyle başlamak istiyorum. İnşallah bu konuda da aynı şekilde devam edeceğim.
Tamam, teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık, sorularınıza sağlık.
Sağ olun, Allah'a emanet olun.
Evet sevgili Karamürselliler, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah kendimizi sizlere güzel bir şekilde aktarabilmişizdir. Bizleri daha iyi tanımanıza fırsat verebilmişizdir. Umuyoruz birebir de hepinizle teker teker görüşmek isteriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.